Okul yolu düz gider. Çocuklar bayram eder. Emekler boşa gider. Okul, okul.
Çalışanlar baş olur, çalışanlar baş olur.
Hey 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 hey. Merhaba sevgili arkadaşlar, merhaba merhaba. Sizi canım kukla arkadaşımla birlikte geldim bugün. Merhaba sevgili arkadaşlar, merhaba merhaba merhaba. Sen şöyle otur canım kukla arkadaşım. Kutularımın yanına. Tamam Şirineciğim, ay düşüverdim. <laughs> Tamam tamam, şöyle oturttum seni. Sevgili arkadaşlar, bugün kukla arkadaşım ve kutu koleksiyonumla sizce, size hangi sesle geldim? Aa, evet anladınız, siz anladınız. Oo, oo. İşte bu büyük kızılışı, bu da küçük kızılışı. Aa, çok da uykum geldi. Aa, şaka yaptım tabii, şaka şaka. Uyku, uyku. Sevgili arkadaşlar, hadi hecelerimizi okuyalım mı? Un, a, un, un. Başaklarda buğdayların yetişmesiyle elde edilir. Çiftçiler tarlalara önce tohumları ekerler. Onlar büyüyüp başak olurlar. Başakların içinde buğday tanecikleri vardır. Çiftçiler bu buğday taneciklerini değirmenlere götürüp öğütür. İşte unumuz elde edilir. Unumuz çok çeşitli olabilir. Çavdarlı, kepekli. Bu unlar bizim hamur işi dediğimiz gıdaları yapmakta kullanılır. Ama en çok da temel besinimiz olan ekmekte, ekmekte. Evet, unumuz çok güzeldir. Güzel un, canım un. Sen hep hayatımızda olmalısın. Büyümek için unlu besinlere ihtiyacımız var. Ama çok fazla unlu gıdalar tüketirsek şişman oluruz. Çok kilo alırız. O yüzden dikkatli tüketelim, olur mu sevgili arkadaşlar? Her şeyin çoğu zarar, azı karar. Gelsin bakalım. Ok.
Gelsin. U. Gelsin. Ut. Şimdi de sessiz harfle başlayanlar. Hı, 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 Lu. K, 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 ku. T, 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 tu. Nu. Evet, şimdi de üç sesten oluşan hecelerimizi okuyalım mı? A, tut, tut. Hmm, Nu'yu biliyordum. Nun. K, k, ku'yu biliyorduk. Kuk. I, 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 Lu'yu biliyorduk. Lu. Evet, Lu'nun sonuna bir de k gelsin. Luk, luk. K, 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 ku, ku. T, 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 tuk. T, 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 tu. Lut. Nut. Tu, hmm, tun. Kut, kut. Kun, kun. Alkış, alkış, hecelerimizi okuduk. Şimdi sırada sözcüklerimiz var. Sevgili arkadaşlar, heceleri doğru okursak ve heceleri hızlı hızlı yazmayı, okumayı öğrenirsek okumamız da hızlanır. Çünkü sözcükler hecelerin birleşmesinden oluşur. Biz eğer heceleri doğru ve eksiksiz okuyup yazabilirsek harika bir okur yazar oluruz. Şimdi sözcüklerimizi okuyalım. Aa, canım kuklam, bak senin adın Kukla. Evet, benim adım Kukla. Benim adım Kukla. Ben bir kuklayım. Aa, ay, hadi otur kukla kardeşim. Hadi benim canım arkadaşım. Otur, dersimizi dinlemelisin. Çünkü ders sırasında kuralları bozmamalıyız. Oyun oynayıp ortalığı karıştırmamalıyız. Ay bak, kutularım devrildi. Hı. Şimdi onları tekrar düzenledim. Harika. Artık sözcüklerimi okumaya devam edebilirim. En sevdiklerim geliyor. Oku, oku, çok oku, çok öğren. Okul, okul, canım okulum, güzel okulum. Bana Bilgiler öğreten canım okulum. Kulak, kulak, kulak duyu organlarımızdan biridir sevgili arkadaşlarım. Bizim beş tane duyu organımız var. Gözümüz görme organı, burnumuz koku alma organı, dilimiz tatma organı, kulağımız işitme organı ve derimiz hissettiğimiz organımız. Evet, kulak bizim işitme organımızdır. İşitmek yani duymak. Eş anlamlılar. Aynı anlamda iki sözcük. Biri işitmek, biri duymak. Un, un. Kutu. Aa, benim de kutularım var. Tut, kal. Tut, kal. Yapıştırıcı demektir. Koku. Aa, burnumuz olan duyu organımızla da kokuları alırız. Şimdi gelsin mi üç heceden oluşan sözcüklerimiz? Okullu. Okullu olmak bence dünyadaki en güzel şeylerden biri canım arkadaşlarım. Okula gelmek, dersleri dinlemek, yeni bilgiler öğrenmek bizi aydın bireyler yapar ve yurdumuza faydalı oluruz. Yurdumuza faydalı olursak bütün evrene de faydalı oluruz. Bütün insanlığa faydalı oluruz. Kutulu, kutulu. Unutkan. Aa, unutkan olmak çok iyi bir şey değil. Biz hafızamızı çok kullanmalıyız. Aklımızı zorlamalı, bilgileri onun içinde tutmaya çalışmalıyız. Unutkan olmak birazcık da egzersiz yapmamakla ilgili. Bol bol ezber egzersizleri yaparsak, şiirleri, sayıları ezberlersek unutkan olmayız. Siz de yirmiye kadar saymayı öğrendiniz mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bir de birer tane atlayarak sayarsak ikişer ikişer saymış oluyoruz. Nasıl mı? Bire atladım, iki. Üçe atladım, dört. Beşe atladım, altı. Yediye atla, sekiz. Dokuza atla, on. İki, dört, altı, Sekiz, on. On bire atla. On iki. On üçe atla. On dört. On beşe atla. On altı. On yediye atla. On sekiz. On dokuza atla. Yirmi. Aa, iki, dört, altı, sekiz, on. On iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. Böyle böyle yüze kadar saymayı öğrenmeliyiz sevgili arkadaşlar. Bir de beş beş saymak var. Beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş, yüz. Ben aklımı çok kullanıyorum. Unutkan olmamaya çalışıyorum. Bütün her şeyi hafızamda tutmak bana iyi geliyor. Bunun için de bol bol okuyorum. Ukala. Ah, doğru mu gördüm ben? Ukala mı yazıyor burada? Ukala kötü bir sözcük sevgili arkadaşlar. Ukala olmak, kibirli olmaktır. İnsanlara tepeden bakmaktır. İnsanları ukala insanlar incitir, üzer. Ukala olmak iyi bir şey değil. Biz ukala olmayalım. Çok bilgili bile olsak. Dolu başakların başı hep eğiktir. Çünkü içi buğdaylarla doludur. Yani verimlidir. İçi doludur. Dolu insanların da başı öne eğik ve naif, kibar, zariftir. Boşsa bir başak, içi bomboşsa dimdik durur, ukala gibi. O yüzden burnumuzu biraz aşağı indirmeli, daha kibar, daha zarif, daha naif olmalıyız. Çünkü zariflik, naiflik doluluktan gelir. Ukalalıksa boşluktandır. Aklı boş olan ukaladır. Aklı dolu olan ağırdır. Başı öne eğiktir. Canım arkadaşlarım. Canım arkadaşlarım. Bugün yine çok güzel şeyler öğrendik. Bol bol U sesini çalışmayı unutmayın. Ne kadar çok okursanız, ezberlerseniz aklınız o kadar çalışır. Ülkenize ve dünyanıza ve insanlığa o kadar faydalı olursunuz. Dolu başaklar olalım, olur mu? Hadi şarkımız gelsin. Canım kuklam sen de kalk. Birlikte oynayalım. Tamam canım.
Yolumuz gider,
Okul yolu.
gider, çocuklar bayram eder.
Çocuklar bayram eder.
Öğretmenler olmasa,
Öğretmenler Öğretmenler olmasa.
Emekler boşa gider.
Emekler boşa gider.
Okul yolu Okul yolu taş olur.
Okul. Okul.
Taş olur. Çalışanlar taş olur.
Aa, canım arkadaşlarım. Biz kukla kardeşimle arkadaşımla gidiyoruz. Beni özlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.